Şimdi ne yapıyoruz? Endolift lazer yapıyoruz. Tüm yüz revizyonlarında en sevdiğim işlemlerden birisi endolift lazer zaten. Kombinasyonu karbondioksit fraksiyonel lazerle olabilir, ip askıyla olabilir, e, gençlik aşılarıyla, botoksla, her şeyle kombine edilebiliyor. O yüzden her gittiği her ortamda dolduran bir işlem açıkçası. Şimdi e, hastam altmış iki yaşında ve e, yüzündeki e, sarkmalardan ve kiloya bağlı da biraz hafif yağlanmadan, buldoklardan şikayetçi. Üç bölge çalışacağız şu anda. Yanak, e, javlin ve gıdı. E, kışın geldiği zaman da bir de boyun çalışmak istiyordum kendisine. Bir yakınlaştırın, bir görelim işlem nasıl yapılıyor, e, merak edenler oluyor. Ağrı var mı bu arada?
Yok, hiç yok.
Karakteristik popcorn sesini de duyuyoruz zaten. İnanılmaz bir lifting sağlıyor. Ee, şu anda yanağın kırk yaşa indi. <laughs> Öyle öyle.
Evet, hissediyorum sanki.
<laughs> Zaten aynen öyle oluyor.
Çekiyor sanki.
Yukarı doğru çekiyor zaten. Şimdi karşılıklı göstermek ister, isterdim ama e, zamanım yok dedin. Bir de e, Almanya'dan geldiğin için şimdi şey yapmayayım, sıkıştırmayayım.
Hı hı.
Direkt işlemi tamamlayacağım zaten bu şekilde.
Hı.